Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Teşkilat dizisinden yeni görüntüler paylaşıyorum. Yeni görüntülerdeki o tek taşı ben çok ama çok beğendim. Siz de beğendiyseniz yorum kısmında bana yazmayı unutmazsanız sevinirim. Murat Yıldırım ve Deniz Baysal'ın aldığı roller o kadar güzel oynuyorlar ki bazen adam şaşırıyor. Eğer siz de videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum kısmında bana yazmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler dilerim.